Evet arkadaşlar, bugün video vlog oğlum hiç bok göremiyorum. Evet, bugün vlog çekiyoruz. Burada yeni saç tıraşım nasıl olmuş? Uyanır uyanmaz bunu sormam biraz saçma ama olsun. Şimdi ilk odamızdan başlayalım. Şu gözlüğümü takayım. Şimdi odayı kesinlikle toplamıyoruz. Burada bazen top oynuyorum. Ondan sonra bu da ailem yiyor. Aslında odamda çok tanıtılacak bir şey yok. Burada şey var. Kendi orijinal topum. Burada satranç var. Burada top. Burada kitap. Yine kitap. Yine kitap. Yine kitap. Yine kitap. Yine kitap. Yine kitap. Oğlum kitaplar bitmiyor. Burada koleksiyonumu yaptığım Didi var. Bunlarla antrenman yapıyorum. Hatta kısaca size bir göstereyim. Biraz saçma ama olsun. Şöyle 3 tane alalım. Şimdi böyle mesela. Böyle böyle antrenman yapıyorum. İşte ondan sonra burada yatağın ucunda bir tane Ronaldo var. Sürekli bununla uyuyorum. İşte burada, oğlum bana baksana. Burada Fenerbahçe yastığım var. Kesinlikle Fenerbahçe yastığına çok saygılı davranıyorum. Ondan sonra odamda zaten dediğim gibi çok bir şey yok. Mutfağa geçelim. Burası mutfak. Burada <clears throat> arada radyo falan dinliyorum. Burada su ve yağ var. Ocak. Musluk. Niye dışarıda bilmiyorum ama bir süt. Kap, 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 kap kapa, kap kapa, kap, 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 kap. Tezgah. Mutfakta çok bir şey beklemeyin zaten. Ne olabilir mutfakta? Bowling topu falan mı? Orası şey buzdolabı. Yine yemek yok. Ve burada da bir tane süt. Sütler birlik kurumuş. Şimdi koridora geçelim. Burada çalışan bir tane makine var. Sesini keserse belki sesim daha iyi duyulabilir. Ama olsun. Ve ayna var.
Zaten aynı olduğunu biliyorsunuz. Neyini tanıtıyorum? Kapı. Yokluk bezi. <laughs> Ondan sonra hayır tuvaleti tanıtmayacağım. Burası tuvalet. Şimdi ablamın odası. Ablam şu an burada olmadığı için kesinlikle girmeme istese de istemese de girebilirim. Burada bir tane gözlük var. Hatta şöyle bir deneyelim. Abimin çalıştığı yerden göndermişler. Yılbaşı gözlüğü diye. Ama yılbaşını kutlamayın. Biz de kutlamıyoruz zaten. Haram haram. Böyle bir şey. Rengi iyi oldu mu? Neyse. Şöyle. Kitaplar var. Milattan önce kalmış. Koltuk. Yine aynı. Ondan sonra burada toplanmamış çamaşırlar ve kesinlikle bir daha toplanmayacaklar. Burada futbola giderken giydiğim kıyafetler falan. Şimdi koridora geçiyoruz. Bak bak. Artık yeni geçiş efektimiz. Evet. Bu koridoru tanıtabiliriz. Aslında tanıtmıştık. Ben ne yapıyorum? Neyse. Şimdi abimin odasına geçelim hemen. Evet. Burada dolap var. Bir bilgisayar var burada. Ve sesini kesmeyen kasa. Bunu artık kapatmam lazım. Çok ses çıkarıyor. Burada abimin PlayStation kolu. Şöyle. Burada PlayStation oynamayı pek bilmiyorum. Sonra klavye. Kesinlikle renkleri çok alakasız. Hatta bir şöyle kendi kanalımın ismini yazayım mı? Abimin bilgisayarı olduğu için şifresini bilmiyorum. Bir dakika. Hem kamerayı tutup hem yazmak biraz zor. Kanalın ismi dur. Heh. Oğlum ikisi de yapmak çok zor lan. Heh. Ay yanlışa bastım. Yazdım. Şu kasa artık sesini kesmedi. Evet. Daha abimin telefonu var. AirPods. Burada bir tane sigara var.
Çakmak. <laughs> İsmini hatırlayana kadar durdum. Ondan sonra burada abimin ben sana sesini kes demedim mi lan? Tamam, devam edelim. Burada abimin eski bilgisayarı acayip ses çıkartıyor. Burada parfümler, saatler vesaire var. Şu parfümü o kadar çok severim ki. Bir sıktım, tamam mı? 3 gün boyunca etkisini gösterdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlarda söylersiniz. Daha şundan size bir fıs sıkayım mı? Belki kokusunu alırsınız. Tam iyice cringe videolara döndü. Neyse. Bunu geri koyabiliriz. Burada çakmaklar vesaire var. Hiçbiri yanmıyor bu arada. Şöyle. Yerini de deneyebiliriz. Telefon parfüm kokuyor. Neyse. Şunu da dur gösterelim. Orada kapak şeyleri çok güzel. Açamıyorum. Siz evde denemeyin. Yanacak gibi oluyor. Bu da yanmıyor. Oğlum kamerayı tutup da şunu kapatmak açmak çok zor ya. Neyse. Defol. Ha bir de şurada şey var. Tıraş makinesi. Bu arada çok güzel tıraş ediyorsunuz. <laughs> Çalışıyor bu arada. Şarjı var benim. Geçiş yapacaktım da unuttum. Neyse. Boş ver. Ve son olarak oturma odası. Kesinlikle bu televizyonu kapatmam lazım. Tam televizyon sesini kestiğine göre burada bir tane çiçek var. Burada Clash Royale için hazırladığım challenge'lar falan filan var. Burada okul çantam. Hatta şöyle bir dur bir dakika göstereyim. Böyle. Şu kamerayı sileyim, bu ne ya? Full parfüm oldu. Sonra burada benim tabletim var. Hatta birazdan tablete de giriş yapabiliriz. Burada benim oyunum var. Kendi yaptım. Ve son olarak balkon.
Açılmıyor. Neyse, zaten balkonda tanıtacak bir şey yok. Şu tablete girelim ya. Hadi bakalım. Dur bir dakika. Heh. Şifresini göstermeyeceğimi sandınız? Tabii ki göstermeyeceğim. Tamam. Açtım tableti. Burada oyunlarım var. FC Mobile, Clash Royale, Squad Busters oynamıyorum zaten. Dörtlü oyun. İnternetsiz. Bunu internetsiz bir yere gittiğimizde falan oynuyorum. Hatta Clash Royale'e giriş yapacağım şu an. Çünkü zaten burada Clash Royale videoları paylaşılıyor. Bir kere de bir iki kez de FC Mobile paylaşmıştım. FC Mobile'e girmeyelim, boşver. Zaten bıraktım onu. Az önce biri aradı da annemin. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz videoya. Burada bağışları yapalım. Lazım. Sonra bu tabii daha başlamadı. Bir gün, bir iki gün sonra başlıyor bu. Şurada şeyimi gösterebilirim. Gerçek şeyimi. Burada huzurlu tapınak falan var. 18. arenaya geçtim. Burada benim şeyimi falan göstereceğim şimdi. Nerede o? Burada 34 seviyeyim. <clears throat> Dur, abimin hesabına geçmeden önce, bu Vidar abimin hesabı. Ona geçmeden önce bir kendi hesabıma bakalım. Kazanılan savaşlar 653. Mevcut seri 3. Rekor serim bu arada 20 falan. Aşamalı usta daha ona gelmedim. O yüzden usta 1 gösteriyor. Lan gerçekten o kadar sağlam ki çıktım. Dur, ben aynı tekrar yere girip kayıta devam edeceğim. Heh. Rozetler böyle. En iyi iki rozet, Valkür ve kraliyet devi. Destemi de size gösteririm. Gerçekten güzel bir deste. Her arenada oynanabilecek. Tabii çok ileri arenalarda değiştirebilirsiniz. Bulunan kartlar 116. Şu anki favori kartım Rocket. Rocket, normalde destem Rocket kullanmıyorum. Challenge'lar için falan Rocket kullandığım için favori kartım Rocket gösteriyor. Bunlar zaten 0 falan. O kadar ilerlemedim. En yüksek kupa 6777. Dur bir dakika.
67. Neyse. Toplam bağış 275. Taç kazanma 219. Şimdi abimin hesabına gelelim. Artık gelebilir miyiz? Tamam. Kazanılan savaşlar 906 mevcut seri 0 arena 23. Rozetlere bakmaya gerek yok. Destesi böyle. En yüksek kupa 941. Şimdi destemi gösteriyorum. Destem böyle. Kule, kule prensesi. Diğerlerini zaten hiç kullanmayın. 12 seviye kraliyet hayaleti, 13 seviye mini pekka, 12 seviye tomruk, 12 seviye cadı, 12 seviye valkür, 13 seviye iskelet kral, 13 seviye kraliyet devi, 11 seviye avcı. İşte bir de 1059 taşım var. İşte vlog böyleydi. Beğendiyseniz like atın, abone olun ve ne yapıyorsanız yapın. Yorum da yapabilirsiniz ama bence yorumlar falan filan kapalı olacak. Neyse hep kapalı oluyor yüzüm gözüktüğünde. Neyse bir şey olmaz. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada videonun sonuna kadar da izleyin.